Hak yerini buldu. Adalet tecelli etti. Herkesten Allah razı olsun. Eşimizden, dostumuzdan, yanımızda olan, acımızı paylaşan herkesten Allah razı olsun. Benim gibi başka anneler ağlamasın. Şimdi caninin annesi benim durumuma düştü mü acaba? Benim çektiğim acıyı anladı mı acaba? İstemem bir annenin üzülmesini ama benim acımı o da acıyı çeksin. Benim yandığım o da yansın. Erken gitti kuzum. Biraz daha sürünmesini istiyordum. Biraz daha o inin içinde, mağaranın içinde biraz daha durmasını, acı çekmesini istiyordum kuzum. Kafasına vura vura ölsün istiyordum kuzum. Oh, güzel olmuş, iyi olmuş. Hiç rahatlamadım ama gene de iyi oldu. Güzel oldu, iyi oldu. Tatlı kızım, güzel kuzum. Ciğerim, ciğerim, ciğerim. Nasıl koydun da gittin bizi kuzum? Hiç mi anneni, babanı, kardeşlerini hiç mi düşünmedin kuzum? Kuzum. Kurban oldum. Pijamanı kokluyorum. Bluzunu kokluyorum. Bu duş jelinin kokusu bitti ama gene de içinde yavrumun kokusu var diye atmadım. Kuzumun kokusu. Çorapları, patikleri, küçücük ayaklarına nasıl giydin bunları kuzum? Kuzum, ciğerim. Yavrum, haberin oldu belki. Adalet yerini buldu kuzum. Rahata kavuştun mu yavrum? Bu gece rahat uyudun mu çiçeğim? Geleceğim biraz sonra yanına kuzum. Öpeceğim, koklayacağım, senden helallik isteyeceğim kuzum, beni affet. Affet kuzum, sana bakamadım kuzum çiçeğim. En çok sevdiğin gömleğin, kurban olduğum. Doğum gününde giydiydin bunu. Doğum gününde giydiydin kuzum. Günlükler amcası. Bak.